AK Parti'nin İstanbul'da yaptırdığı ankette İmamoğlu sürprizi. Detaylarımıza geçmeden önce videomuzu beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Sözcü yazarı İsmail Saymaz, AK Parti'nin üç hafta önce İstanbul'da iki bin beş yüz kişiyle gerçekleştirdiği anket sonuçlarını paylaşmış. Bu ankete göre adayların oy oranları şöyleymiş. Ekrem İmamoğlu yüzde kırk bir nokta dört, Murat Kurum yüzde kırk nokta iki, çok az bir puan farkı var. DEM Parti'nin adayı Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni yüzde beş nokta bir, Mehmet Altınöz yüzde dört nokta iki, İYİ Parti'nin adayı Buğra Kavuncu yüzde üç nokta dört. Ee, tabii ki burada Ekrem İmamoğlu AK Parti'nin yaptırdığı ankete göre de İstanbul'da seçimi kazanacak gibi gözüküyor. Tabii Murat Kurum'un da böyle zaman zaman yaptığı gaflardan sonra AK Parti seçmeninden de AK Parti kulislerinden de e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın artık sahalara inmesi gerektiğinin e, talebi var. Bununla ilgili bir haberimiz var. AK Parti kulislerinden edinilen bilgiye göre Murat Kurum'un açıklandığı andan itibaren parti teşkilatında ve kamuoyunda heyecan oluşturamadığı, parti teşkilatıyla arasında da bir uyumsuzluk olduğu iddia edilmiş. Cumhuriyet'ten Nagihan Yılkık'ın haberine göre AK Parti kulislerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan sahaya inip mitingler düzenlesin, AK Parti teşkilatlarını harekete geçirmesi gerektiği konuşulduğu öğrenilmiş. Kurum ve ekibinde ise teşkilatların ciddi bir zayıflık içerisinde olduğu, herkesin menfaatine göre hareket ettiği ve Erdoğan'ın sahaya inmesinin kurumun aleyhine olacağı düşüncesinin olduğu da aktarılmış. Öte yandan AK Partili birçok siyasetçinin Murat Kurum'un yönlendirdiği, bunun da kendi açısından olumsuz bir etkiye neden olduğu da bildirilmiş. Tabi Murat Kurum zaman zaman gaflarıyla da e, gündem oluyor. E, iddiaya göre AK Parti kulislerinde bu gaflarla ilgili de bazı şeyler konuşuluyormuş. Sık sık gaflarıyla gündeme gelmesi Murat Kurum'u psikolojik olarak da etkilemiş. Kurum artık her mikrofonu elinde aldığında ya da mikrofon kendisine uzatıldığında yine bir gaf yapar mıyım tedirginliği içinde oluyor yorumları da yapılıyormuş. Zaten miting meydanlarında Ekrem İmamoğlu Murat Kurum'u ıı, acemi bir aday olarak gösteriyordu ve diyordu ki benim adayım Murat Kurum değil, benim adayımın kim olduğunu biliyorsunuz açıklamaları da vardı. AK Parti'nin yaptığı ankette de Ekrem İmamoğlu önde. Ekrem İmamoğlu'nun önde olması acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın semt semt, ilçe ilçe miting yapmasına neden olabilir mi? Acaba Erdoğan sinirlenip de kendisini sahaya atabilir mi? Bunu da e, kısa bir süre kaldı zaten. Bunu da göreceğiz diyelim. Sizler bu e, haberlerimiz hakkında fikir ve görüşlerinizi yorum olarak belirtirseniz sevinelim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.